Allah. Aha gol.
Lan ne oldu oğlum, maça maç lan?
Vallahi gol. Daha dur sakin. Şurada sesi ayarlıyordum ya. Canın sağ olsun.
Tayfun mu attı lan bir de?
Canın sağ olsun ben çekerim diyor kardeşim. Canın sağ olsun.
Ya abi bu ne ya?
Kardeşim çok üzüldüm. Ah ya nasıl yapıyordum?
Tüh be.
Hani sen nasıl yapıyordun?
Tüh.
Tüh ya.
Ya. Tüh ya.
Ah ya. Lan biraz çok üzülmedin mi?
Ya. Tüh ya. Ya. Tüh ya.
Göstereceğim sana onu, göstereceğim, bekle sen bekle.
Televizyonun sesini ayarlıyordum şurada sehpanın orada.
Oh.
Offside yok, bir şey yok.
Yok yok.
Dönen topu alamamışlar.
İşte ne dedik dünkü muhabbet kardeşim?
Offside yine yok.
Seken toplar, dönen topları toparlayan takım.
Maç kazanıyor demiştin.
Yani en azından pozisyonun içinde, oyunun içinde daha çok olan ekip demiştik. Oğlum Uğur Top şey değil mi lan? Senle çocukluğumuzda PlayStation oynuyorduk da oradaki <laughs> şey topuna benzemiyor mu?
8 miydi? PES neydi?
He, 7 miydi artık o? Çok şey yani, geçmiş bir oyun.
Dakika daha bir. Maçın başında Eyüpspor saplıyor. Ahmet Kutucu şey giymiştim arkadaşlar. Eyüpspor maçı olduğu için. Dakika 1'de gereken yapıldı Eyüpspor'dan. İnşallah bunun devamı da gelir.
Dakika 1 gol 1. 90 dakikada 90 tane yer mi acaba?
Hemen bir en çok beğeni alan yorumu okuyalım arkadaşlar. Melih 893 yazmış. Fenerli kardeşim Ali İhsan helal olsun, bizi güzel temsil ediyorsun kardeşim demiş. Sarı lacivert kalp koymuş. Yorumu için ona teşekkür ederiz.
Güzel yorumun için teşekkür ederim. Ülkemizi Fenerbahçe'miz olarak, tek Türk takımı olarak temsil etmeye devam ediyoruz. Herkes kendine yakışanı yapar. Avrupa'da da yakışanı yaptık kendimize. Turumuzu geçtik. Son 16'mıza katıldık. Karşımıza da Rangers çıktı.
Vursana direkt ya.
İnşallah onu da içeride dışarıda yenip son 8'e kalacağız. Temennim bu yönde. Seni canı gönülden seviyorum Fenerbahçe.
Ben kısa bir not düşmek istiyorum kardeşim. Bu adama fazla yüklenmeyin tek başına. Biraz önce gol yedi, tüh beler falan. Hiç yakışıyor mu size? Ben hiç yapmadım bu arada öyle bir şey. Kardeşim üzüldü. Fazla yüklenmeyin ya.
Abi İnşallah gol atmayız, ben bunu söylüyorum size yani.
Fazla yüklenmeyin.
Madem öyle.
Arkadaşlar Avrupa'da biz hani ülke takımı diye Fenerbahçeli Galatasaray'ı desteklemiyor. Ben de canı gönülden Fenerbahçe'yi desteklemiyorum tabii ki. Yani öyle yapmacıklık yok. Kimse kimseyi desteklemek zorunda değil. Herkes kendi takımını tutuyor. Biz böyle bir kanalız yani.
Şöyle yorumlar gelmiş bugün videoya. Hani işte ilk defa bir uzatmalar videosundan keyif almadım yazmış bir kardeşim. Hani siz böyle bir kanal değilsiniz. Hani ben Galatasaray'ı falan destekledim gibi gözükmüş ya dün. Ona bir açıklık getireyim öncelikle. Dün ben Galatasaray'ı desteklemedim bu arada. Benim için Osimhen'in golü önemliydi. Ha destekledim derken kaybetmesini de istemedim. Ama Galatasaray'a yakışan bir oyun değildi. Normal oyununun çok altında oynadı. Ben buna sinirlendim. Yani buna açıklık getirelim arkadaşlar. Benim için Fenerbahçe önemli. Dün sadece Osimhen'in gol atarını oynamıştım. Bunu buradan herkes bilsin. Yoksa yani Galatasaray kim yani? Anladınız mı?
Arkadaşlar daha yoruma başlamadan golü yedik ne yazık ki. Ama hiç sıkıntı yok. Beşiktaş eğer ilk golü atsaydı ben o zaman korkardım zaten. İlk golü bulunca darmadağın oluyoruz. O maç Bir çevriliyor yani kesin olarak. Yani Eyüp kötü bir takım değil Eyüp. Yani bu sezon gayet güzel top oynuyor. Bizim de sağımız solumuz belli olmuyor. Bir çok iyi oynuyoruz, bir çok kötü oynuyoruz. Ama yani bu maç ilk golü yememizin beni korkuttuğunu söyleyemem yani. Bu maç ilk golü yedik ama ben korkmuyorum bundan. Yani çünkü Beşiktaş geriye düştüğü maçları hep çeviriyor. Bugün de bunu çevirecek, inanıyorum ona. Bakalım göreceğiz, ne diyeyim.
Beşiktaş maça Canın Sağ Olsun şarkısıyla başladı. İnşallah aynı şarkıyla da bitirir diyorum maçı. Kaptan Arda Turan'ın yanındayız. Her zaman destekçisiyiz. İleride Galatasaray'ımızın başında da görmek istiyoruz.
Eyüp son haftalarda iyi bir performansı var. Beşiktaş'ın hiç belli olmuyor. Ha kardeşimle konuşup bir bakıyorsun çok iyi oynuyorlar. Bir bakıyorsun sahada yoklar. Yani bugün maçın rengi ne olur? Erken yenilen bir gol Beşiktaş'a nedenli bir etki yaratır? Çok kestiremiyorum. Yani mutlaka gol bulacaktır. Benim de temennim gol bulması yönünde. Başka söyleyecek bir şeyim yok. İzleyip göreceğiz. Bir kardeşime devrediyorum.
Abi Arda Turan'ın yönetmenliğinde Eyüpspor sezon çok iyi gidiyor. Zira Fenerbahçe Galatasaray maçı olsun çok iyi performans sergilediler. Ki Beşiktaş'a şu an dakika 1'de bir gol attılar. Büyük ihtimalle üstünlüğünü korursa eğer Beşiktaş'a da zor bir oyun oynatacak gibi duruyor. Bakalım Arda Turan'ımız büyük takımlara karşı büyük oynuyor. Beşiktaş'a Allah yardım etsin. Kasap abimin yokluğunda onu analım biraz.
Helal lan Rashica.
Bak bak Caner, niye bıraktın o topu Caner?
Ver, ver, geç sona ver ya. Vur!
Ah.
Oy!
Lan nasıl giriyor?
Oh! <laughs>
İnanılmaz bir pozisyon gerçekten.
Kardeşim ne oldu bu ya? Gol mü sandın Taha? Tövbe.
Ya bu Berke de var ya. Yemin ediyorum büyük takımlara gelince bir panter kesiliyor. Şuna bak ya, kurtardı topa bak ya.
Oğlum adam bir metreden
Bir metreden topu kurtarmış ya.
nasıl uzatmış lan elini, çok zor topa bak. Bak şu baksana kanka. Refleks yani.
Abi tuttuğu topa bakar mısın ya?
Abi nasıl girmiyor bu ya?
Yalnız ilk pozisyonda Rafa Silva'nın vuramadığı kafaya dikkat ettiniz mi?
Aynen.
Direkt boş, bomboştu.
Derken Thiam.
Abo.
Haydi oğlum. Anam anam.
Helal lan sana. Helal lan.
3'e 2 pozisyon geldi Eyüpspor. Değerlendiremiyor Mehmet Thiam. Onun öncesinde %1 milyonluk golü engelledi Eyüpspor. Beşiktaş çok tehlikeli geldi. Dakika 10 ama Taha üzülüyor mu?
Ya üzülmüyorum. Gelecek. Bu golün sinyalleriydi.
Canın sağ olsun. Dinlemek istiyorum kardeşim ben.
Bugün Beşiktaş dakika bir gol bir direkt golü buldu. Ama Beşiktaş Bilbao'daki gibi oynarsa Eyüp'e fark atar.
Aa, oynamaz o bir kereydi o.
Eyüp sabaha kadar oynasa kazanamaz.
Hadi lan. Hadi lan.
At sola, at sola.
Hadi lan.
Offside yok.
Bir saat önce attın ya.
Hadi Immobile. Hadi Immobile.
Offside oğlum, offside, offside.
Offside yok.
Allah belanı versin Immobile seni.
Yok yok. Caner bozmuştu. Oy direkt. Direkt. Lan neler yaşanıyor yine ya.
Sen videoyu ben kanser oldum video.
Immobile'nin yediği atak peki dayı, Immobile.
En son gol
Ya ne diyeyim ki? Ne diyeyim? Ben her maç aynı şeyi söylüyorum. Her hafta aynı şeyi söylüyorum. Eşek. Atamıyor. Ya abi bu kanser ediyor bu adam beni ya. Ya yeter. Ya Semih oynat şunun yerine ya.
Ama işte Semih de orada doğru koşuyor, oraya gelir miydi o da ayrı bir şey.
Ya gelemezdi. O ayrı bir dünyada. En azından Semih bunun gibi değil. Çabalıyor Semih.
Adam yıkıyor, mücadele ediyor ya.
Demek istediğim o pozisyon özelinde konuşuyorum. Oraya o koşuyu o dakikada yani o da adamın tecrübesinden kaynak. Ha tamam şey demiyorum. Ha, doğru noktada bulunuyor. Bu pozisyon özelinde konuşmuyorum yani. Ama bunu da atarsın be Immobile.
Ay offside yok, bir şey yok. Caner offside'ı da bozuyor.
Caner bu arada 2 lira adam kaçırıyor, offside'ı bozuyor. Ne oldu ben anlamadım ki Caner'e.
Dakika 16, Immobile kaleciyle karşı karşıya kaçırıyor. Dönen topta bir şut daha geliyor. Üst direğe çarpıyor topu arkadaşlar. Beşiktaş çok net pozisyonlar harcıyor. İnanılmaz yani.
Sebebini ben biliyorum arkadaşlar. <laughs> Siz merak etmeyin neden böyle olduğunu.
Neymiş kardeşim sebebi?
Kardeşim sebebi benim maça gol var oynamam. Of! Bırak geriye.
Vur vur!
Aha!
Vur! Rafa Silva!
Gol be!
Kafasından gol
Nasıldı? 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 Aa!
<laughs> Abi bu defans ne peki? Baba bu defans ne?
Aa.
Yemin ederim.
Abi.
Abi var ya.
Adamlar konuştuk konuştuk adamlar uyumuş bu arada.
Kardeşim dakika 18 1-1 oldu. Ne düşünüyorsun?
Golün geleceği zaten belliydi. Ben takımıma inanıyordum. Biz ne zaman geri düşsek çeviriyoruz o maçı. Bu maçlardan daha gol gelecek. Dönecek bu maç. Ama yani şu %100 pozisyonları da harcamayın ya. Yani bunları harcadıktan sonra çok arıyoruz o pozisyonları ya. Özellikle Immobile bak %100 golü kaçırdı. Rafa Silva'ya 10 numara %100'lük pas attı. Rafa Silva zaten değerlendirir o topları. Immobile şu aralar aynı 10 numara gibi oynuyor. Anlamadım ben de.
Dün de öyle. Immobile offside'a düşer 1.56 ile.
Dur dur dur. Bak bunu da atamadı baba. Bak bunu da atamadı. Ya offside offside kardeşim.
Bütün infoları bunu vereyim böyle bu arada.
Bak Immobile dakika 18. Immobile'nin ikinci kaleciyle karşı karşıya kalış.
La oğlum sebebini biliyor musun?
Ha offside ama bunu da kaçırıyor.
Başlıyor bak.
Ya sen böyle yaparsan bu takımda oynayamazsın.
Bunu biliyorsun abi.
Sen Anadolu takımında oynamıyorsun.
Özel bahisleri.
Sen büyük takımda oynuyorsun.
Burada mesela bak gol atar.
Ha ne diyeyim ki ben bu Immobile'ye ne diyeyim ki yani? Daha bir şey demiyorum artık. Gitsin deyince de bana kızıyorsunuz, beni linçliyorsunuz.
Oo.
Dışarı en dışarı.
Çevir hemen çevir. Vur! Vur Immobile!
Oo. Atamadı lan.
Oo.
Atamadı lan. Aa. Bir de çimleri tekmeliyor utanmadan.
Biz ne izliyoruz?
Bomboş kaleye atamadı.
Ya biz ne izliyoruz? Ne izliyoruz? Immobile biz ne izliyoruz ya?
Alkış.
Bu adamın altın ayakkabısı var değil mi bu adamın?
Baba bu nasıl forvet?
Bu adam ne zaman bozuldu biliyor musunuz? Kariyeri boyunca penaltı kaçırmayan Immobile'ydi değil mi? Yanlış bilmiyorum. Penaltı kaçırdı Avrupa maçında.
Avrupa kupalarını hiç kaçırmamış.
He işte Avrupa kupalarında Beşiktaş'ta <laughs> penaltı kaçırdı. Ondan sonra bu adamın basireti bağlandı abi. Adam bir metreden falan değil mi? Bir metreden yani yan ağlara vurdu. No.
Üçüncü %100'lük pozisyon. 3.
Yani zor olanı başardı. Ben bir şey söylemek istemiyorum. Allah bu kardeşime sabır versin. Ben başka bir şey söylemiyorum. Ben bu adama fazla yüklenmeyeceğim. Zaten Allah cezasını <laughs> vermiş.
Şu Immobile'ye verilen şansın %5'ini Semih'e versem var ya. Semih ne yapar şu sahada?
Paramparça eder şu sahada. Ya bırak kendini de parçalar bak. Kendini de parçalıyor çocuk zaten her maç. Ama şans vermiyor. Semih sürekli ya bir noktada doğru. Semih Hamle oyuncusu olarak girdiği zaman daha çok iş yapıyor. Yani 90 dakika oynadığı zaman Semih çabuk yoruluyor. Ama biz bu Immobile'ye de katlanmak istemiyoruz artık ya. Üçüncü %100'ün ya bugün. Ya her maç biz senin kaçırışlarını izlemek zorunda mıyız? Yeter artık ya. Yok yok abi, yok işte yok. Immobile'ye top mu atıyorsunuz da Immobile vurmuyor dediler. Al. Geçen hafta da aynısını yaptı Immobile. Al, bugün de üçüncüyü yaptı bugün. Kaçıncıyı göreceğiz bilmiyorum. Dakika 28 ve 3 kere %100 harcadı yani. Ben Immobile artık bir şey demiyorum ya. Mecbur izliyoruz.
Beşiktaş hem kendini bitiriyor, hem burada Taha'yı bitiriyor, hem burada maçı bitiriyor. Bir taşta 3 kuş vuruyor. Teşekkür ederiz sana Beşiktaş.
İlk yarıda uzatmalar artı bir eklendi. Şu anda da son dakika oynanıyor.
Bunlar 3 tane gol atsın, ben bir daha maç izlemiyorum.
Aman Allah'ım! Abi Mert! Abi Mert!
Kalbim durdu. Vallahi kalbim durdu. Mert ne kurtardım be.
Abi ya şunu at 2-1 işte be.
Hadi, hadi Rafa.
Ama yersen tersten 2-1 olur. 1-2 olur kardeşim.
Ya atamaz ya.
Rafa açtı.
Vur gol! Demedim mi?
Gol atanı 1.89.
Bitirmeyecek dedim. İlk yarı atacak 2'yi de dedim. İşte bu be.
Eyüpspor geliyor. Kaleciyle karşı karşıya atamıyor arkadaşlar. %100'lük pozisyon. Dönen topu Beşiktaş atıyor.
Atamıyor demeyelim. Mert güzel çıkardı. Yani Mert.
Mert 10 numara çıkardı. Rafa'yı da tebrik ediyorum. Immobile'ye atmadı bak şu ortayı iyi dikkatli izleyin. Direkt Rashica'yı bekledi.
Aa.
Ve bu golle birlikte ilk yarıda bitiyor arkadaşlar. İkinci yarıda görüşmek üzere.
İkinci yarı başladı arkadaşlar. İkinci yarıya Solskjaer hocamız bizi duydu. Immobile'yi çıkardı. Semih Kılıç saplarımızı oyuna aldı. Gereken hamleydi. Immobile'de farklı bir kötülük var yani. Artık psikolojisi mi bozuk? Daha dışı olaylardan mı bir sıkıntısı var bilemiyorum. Yani olduğundan daha kötüydü. Yerinde bir değişiklik. Zaten Beşiktaş'ın çevireceğini ben biliyordum. Erken gol yediği için çok fazla da üzülmedim. İkinci yarıda şöyle bir iki tane atsak şöyle 4-1 falan bitirsek bizim için 10 numara olur. İyi seyirler.
İlk yarıda Eyüpspor'un defans anlamında çok fazla zafiyet gösterdiğini gördük. Beşiktaş'ın bu zafiyetlerini aslında atak anlamında iyi değerlendirdiğini ama sonuç olarak skora çeviremediğini gördük. Immobile çok net pozisyonlar yedi. Bunun karşılığında da 45. dakikada oyundan alındı. Çok doğru bir hamleydi bence. Beşiktaş Semih olsa o pozisyonlarda en azından bir gol daha fazla öndeydi yani. İnşallah ama Arda kaptanımız, Kaptan Arda Turan puan ya da puanlar alır Beşiktaş'tan.
Ben diyordum ki ilk yarı berabere biter, ikinci yarı 2-3'e bulur dedim Beşiktaş. Ama dediğim gibi olmadı. O zaman kesinlikle ikinci yarı Beşiktaş bir gol atacak ve maç 3-1 bitecek. Ben hala maçın 3-1 biteceğine inanıyorum. Semih, sana yazdım koçum.
Oy! Abi bu işte bu ya. Bize bunları izlet ya.
Geçtiğimiz videolarda yorum yapan bir arkadaş at gibi koşuyor hiçbir şey yapmıyor diyen Semih'in 45 dakika izlediğimiz Immobile'nin üzerine Semih'in yaptığı hareketi bir görsün.
Dakika 55. Semih sağdan çok güzel bir şut çekti. Yani izlemek istediğimiz bir şuttu. Bir forvetten. Onu da çok güzel çekti. Berke aynı şekilde çok güzel uzandı. Yani Semih'in bu maçı bence kullanması gerekiyor. Sürekli kesik yiyor. Bu maçta kendini göstereceksin ki Immobile'nin yerini alabileceksin yani.
Çok mızlak.
Svensson ne çıkardın lan o karambolden?
Hadi Semih!
Abi.
Semih Kılıç Saplar!
Adam işte
Ne dedim?
Semih Kılıç Saplar!
Ama ben ne dedim?
tam bir forvet ama.
Bak daha ben ne dedim? Adam bak dedim ki bu maç öyle bitecek.
Bravo oğlum sana.
Ama sana golü yazdım dedim Semih.
Bravo oğlum sana.
Oğlum seviyorum lan seni Semih.
Abi kullanacaksın kendini ya.
Mikrofonu al eline.
Bak ya. Tam dedik ki Semih bunları kullanacaksın dedik. Kendini göstereceksin dedik. Yalnız Svensson'un bak şurada Svensson'un harika bir çıkarışı var orada. Rashica'nın önüne.
%70'i ona yazar ha, sana bir şey diyeyim mi?
Haftaya Beşiktaş'ta Immobile mi oynar Semih mi mesela?
Immobile oynamaya devam edecek mesela.
Immobile oynar. Bunu biraz önce şey dedi ya, hani bu pozisyonlarda kendini, ya bu maçta kendini göstermen lazım. İçinden ne dedi biliyor musun? İsterse bu maç hat-trick yapsın, büyük ihtimalle Immobile haftaya 11 başlar diyor. Kendi kendine.
Ya yok zaten
Bunu söyleyecektim hani lafın gelişi yani hat-trick. Yani söylemek istediğim Semih Immobile'yi yedek oturtamaz gibi bir algı var ya, ben ondan kaynaklı söyledim. Yoksa Immobile çok iyi oynuyor, oynaması lazım gibisinden değil.
ya Semih zaten bu zamana kadar hep hamle oyuncusu olarak kullandı. Öyle de devam edecek zaten de. Zaten tek maçlık da yani Semih bugün 3-4 gol atsa da yine bir şey değişmeyecek.
Bırak kendini yere.
Oy!
Allah tut oğlum, o kadar kişinin arasından vuruyor ya.
Allah seni kahretmesin ya. Ya şöyle uzak direğe niye ayak içi vurmuyorsun ya? Ya şu harcadığı topa bir bak ya. Hayvan gibi topun dibine giriyor lan. Uzak köşeye plase bıraksana ya.
Abi girsin adam, sen niye ne istiyorsun ya, bırak. En dibine girsin topun. Dakika 82 Eyüpspor korneri paslaşarak kullandı. Emre Mor bir şut denedi ama topun çok dibine girdi. Farklı out'a çıktı.
Uzatmalara 4 dakika eklendi. Tam da Alistan kardeşimin dediği gibi ondan önce ben söyleyeyim. Derken bir tane daha gol alayım.
Arroyo yetişirsin lan. Hocam. Topa değdi mi belki?
Yeni gelen Arroyo muydu?
Arroyo.
Arroyo hızını konuşturdu ama Berke zamanında müdahaleli topu kornere çeldi. Bu maç özelinde şunu söyleyeceğim. Beşiktaş Eyüp'ün içinden geçti. Eyüp bir tane maçın başına gol atıp bizi heyecanlandırdı. Yani Beşiktaş'a puan kaybettirecek diye ama beklenilen oyunun çok altında oynadı. Ligdeki durumlarına bakınca. Beşiktaş'a doğru oyunla, arkaya toplarla golü buldu. Yani alıştık artık herhalde Beşiktaş'ın yerden gelip kazanmasına, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Daha kaç haftalardır biz bunu izliyoruz. Bakalım.
Arkadaşlar valla bugün skor benim için sürpriz olmadı. Ben bu maçın döneceğini zaten biliyordum. Yani Beşiktaş uzun top oynamadığı zaman o maçı mutlaka kazanıyor. Hoca da sonunda bunun farkına vardı. Takımımdan memnunum. Bir kişi hariç, o da Immobile. Artık kendine bir çeki düzen vermesi gerekiyor. Büyük takımda oynadığının farkına varması gerekiyor. Yani çok basit hatalar yapıyor. Ki Immobile klasında bir oyuncuya da yakışacak hatalar değil bu hatalar. İnşallah kendini düzeltir. Beşiktaş gerçekten güzel top oynadı. Ha diyorlar Eyüp oynayamadı falan diye ama bence Beşiktaş oynatmadı Eyüp'ü de. Gerçekten olması gereken yerdeydi oyuncular. Gerekli her müdahaleyi de yaptılar. Bugün mutluyum. Teşekkür ediyorum Beşiktaş'ıma.
Sahada gerçek Eyüp'ü görmedik. Eyüp nereye gitmiş bilmiyorum. Bulan varsa söylesin. 90 dakikadır. Dakika 1'de, daha doğrusu saniyelerde diyeyim daha doğrusu.
36. saniye.
36. saniyeye kadar varlardı. 36 saniyeden sonra 90 dakikadır neredeler bilmiyorum. Kayıplara karışmış, polise haber verin. Eyüp ne Fenerbahçe ne Galatasaray maçında oynadığı futbolu Beşiktaş karşısında oynamadı. Beşiktaş hanesine 3 puanı yazıyor. Olay burada bitiyor. Tertemiz.
Beşiktaş oynadı kazandı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Ben demiştim 3-1 bitecek, 3-1 bitti hocam.
Ali İhsan demiş 3-1 diyecekmiş. 3-1 bitmiş. Siz videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu maçla ilgili ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.